Sayın seyirciler, bugünkü programımıza kötü bir haberle başlıyoruz. Şimdi Göktürk'e bağlanıyoruz o yani yeri için.
Evet, bugün ambulanstan bir ihbar geldiğini duyduk. Şimdi ambulansa biz de bineceğiz ve yola çıkacağız.
Hadi.
Evet, şimdi yola çıktık. Şu an yoldayız. Gördüğünüz gibi hala patlamanın sesleri geliyor. Yerler tamamen cam dolmuş. Ve cam patlaması yaşanmış burada gördüğünüz gibi. Evet, şu anda geldik. Görevliler şimdi alacak onları. Şu anda yakın çekim. Oo, gördüğünüz gibi şurada Pamuğa, Bayan Pamuğa. Sen neden? Gördüğünüz gibi saplanmış. Şimdi görevlimiz alacak. Şu an son durumda hepsi alındı ve hastaneye yola çıkacaklar. Yayınımıza devam ediyoruz sayın seyirciler. Şu an hastaneye getirildi. Doruk Alp Binay Özel Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne getirildiler. Şu an ameliyatları başlatılacak.
Merhaba koy.
Cambazı verin. Tamam. Tamamdır. Dıt. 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 Evet. Şu an üstünde cam parçaları bulduk. Şu an üzerindeki son camların da çıkması için yıkama ünitesine getirildi. Şu an onu yıkayacağız. Evet sayın seyirciler, hastanenin bir odasındayız. Şu anda yatıp dinleniyor. Birazdan alçısını falan da yapacağız. Ama öbürlerinin ameliyatlarına geçelim şimdi. Evet, şu anda ameliyathanede yeniden başladı operasyon. Evet sayın seyirciler, şu anda göstereyim. Gördüğünüz gibi cam bulduk. Gözünün kenarında bulduk.
Evet, öyle.
Şu an o cama bırakıyoruz. Şimdi gidip şimdi ameliyatı canlı olarak izleyeceksiniz.
Anda şu kulağında var.
Gördüğünüz gibi aldık.
Öbürlerinde de olmaz.
Buldum bir tane. Bir tane buldum.
Şu an yüzünü temizledik. Tamamen. Şimdi şuralara bakalım. Gövdeyi az önce biraz yapmıştık. Daha var mı bilmiyoruz.
Şurada, şurada var.
Cam şu anda pek gözükmüyor. Şurada sanki bir şey var. Ha, yok.
Ben de bakmaya çalışacağım.
Şimdi sırtını döndüreceğim. Şu an sırtına bakıyoruz.
Aha da şuralarda vardı parlaklık. Evet. Var parlaklık orada.
Arkada pek bir şey yok. Tamamdır. Bunu da artık yıkama yerine götür. Şu an Pofuduk Hanım'ı ameliyat edeceğiz. Evet. Şurada bulduk. Şu anda
Evet orada.
aldık.
Bunda pek bir ıslak yok.
Şimdi kanatların oraya bakacağız. Oo, bunlar cam. Oo, durum çok ağır. Camlar içine girmiş bile olabilir. Çok kötü. Şu an bayağı kötü. Burayı ka- kameraya alamayacağız. Çok kötü.
Adında kanat.
Şu an gördüğünüz gibi dev gibi bir parça çıkarttık.
Evet. Aha da şurada. Şurada.
Burada da girmiş.
Aha.
Evet, çıkarttık. Evet. Şimdiki kanadındakileri alacağız. Şunları alalım.
Şurada da var.
Süpürge açacağım şimdi.